Sultan.
Hoş geldiniz abi.
Sultan. Bir dakika. Bu kadar mı yani?
Ne ne kadar mı abi?
Bak Gülten abla geldi. Ben de bundan sonra burada kalacağım.
Gerek yok. Senin burada kalmana yani. Gülten teyze sen de hoş geldin. Çamaşırlar epeyce birikti bu arada.
Aziz, oğlum sen git. Çok şey atlattı.
Atlatamadı. Henüz.
Ben ilgilenirim.
Tamam. Beni habersiz bırakma. Dün gece ben ayrıldıktan sonra bir şey olmuş. Ama ne? Kerem.
Oo, abim uyanmış. Sabah şeriflerin hayırlı olsun abi.
Eyvallah, öyle olsun. Kerem, dün ben buradan ayrıldıktan sonra Sultan'la ilgili bir şey mi oldu?
Bir şey mi oldu? Bilmem. Ne olmuş sultana?
Bir şey olmuş. Ama ne olduğunu bilmiyorum. Onu hiç böyle görmedim.
Ne gibi?
Gülten ablayı tersledi. Hatta biraz aşağıladı.
Aa, bak bu çok kötü işte.
Kötü olan ne Kerem? Ne oldu?
Olanın dışında bir şey olmadı. Biliyor musun? Dün gece beni bile kovdu yanımdan.
Dün gece sen evde kalmadın mı?
Yok. Dışarıda kaldım.
Baba?
O da geç saatte çıktı.
Gülten abla da yoktu. Anlaşıldı Kerem. Sağ ol.
Hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Kahve?
Olur.
Double shot americano, sütsüz şekersiz.
Çok sert. Sizi dinliyorum.
Üstlerinden epey zaman geçtiği için ulaşmak biraz zaman aldı. Üstleri örtülmüş. Her biri başka birinin üzerinde, farklı şirketlerde ve vakıfların malları olarak görünüyor. Sanki babanız Kadırga'da hiç yaşamamış gibi tüm izlerini silmeye çalışmış. Burada Kadırga'daki tüm taşınmazların bilgileri var. Neredeyse mahallenin yarısı diyebiliriz. Ama içlerinden bir bina var ki üç kişi adına kayıtlı. İkisi vefat ettiği için şu an hakları yakınlarına ait. Ama yaşayan kişi Bülent...
Yani dedem.
Evet, dedeniz.
Diğerleri kim peki?
Şakir Çağlar, Mehmet Şefik Korkmazer.
Bir dakika. Şakir Çağlar'ın varisi kim?
Faik Çağlar.
Ve işler yine karışır. Şunu bir düzgünce anlayalım. Belli ki bir tane anahtar var. Ve bu anahtar o evin kapısını açıyor. Ev nerede?
Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Ama o mülke ait adres bilgilerine hiçbir şekilde ulaşamıyoruz.